İyi akşamlar, iyi akşamlar. Evet, sıfırdan serimize devam edelim. Drakilerimizi yapalım. Quattro hoş geldin. Okçuyu yine bıraktık. Evet, bıraktık. Bir şansım var. Ben diyor ev parası yaktım bu oyunda, fazla vardır. Eksi yoktur. Yine de şaşırtıyorsun sen düşün. <laughs> Ya bir de şey diyorum kanka. Nasıl lafı ağzına tıktım diyorum bak. Kibarım bir de. Nasıl göt ettim de demiyorum, yanlış anlama. <laughs> Şanslıyımdır, evet. Şanslıyımdır. Yayın yapmıyorken de böyleydim ben. Neler yazmışlar yine neler. Artık yorumları okumama kararı aldım. Kanka ne diziyorsun demiş. Battle Priest oynuyoruz Quattro'cum, hoş geldin. Yok, dün Raptor yürüttüm. 9 Rebirth yaptım Raptor'u. Priest sonrası bilmiyorum. Mage dizebilirim. Uğur kardeşim. Sinyalci Piyango hoş geldin. Çekiliş daha yayını yeni açtım. Şu an değil. Göstereceğim. Herkes gelsin bir daha yeni yayını yeni açtım. Bismillah. Bir kelime belirliyoruz. Herkes yazıyor. Arasından seçiyoruz. Bir sayı söylüyor çıkan kişi. Çekilişte çıkan şanslı arkadaşa sayı soruyoruz. 1 ile 24 arasında. Neden 1 ile 24 arasında? Çünkü Inostes'te 1 ile 24 arasında kutu var. 24 adet kutu var yani. Oraya itemlar diziyoruz. Söylediğin sayıda hangi item varsa onu kazanıyorsun. Onların içinde de DC Premium var. Iron Impact 7 var. Iron Bow 7 var. Bugün çanta güzel. Trina var. İzlemede kalın yani. Kaçırmayın çekilişi. Süresi ne zaman sormayın, belli değil abi çekiliş. Ama bu akşam olacak kesin. Allah izin verirse. Yani elektrik gitmezse, deprem falan olmazsa hayırlısıyla yapacağız. Dostlar çanta burada, bakın. Bul bakalım. Evet, çantayı size sunuyorum. Ödüller bunlar. Çekilişte dağıtılacak. Hepsi dağıtılacak bu akşam. Ne varmış? Iron Bow 7. Iron Impact 7. Ondan sonra bir aylık VIP Key. Bir aylık DC Premium. Yanlış görmediniz. Yani ufak çapta bir etkinlik. Ben sponsorum yok, bu kadar yapabiliyorum dostlarım. Hani beni izleyen dostlarıma değerli vaktini benimle ayırıyor. Mahcup olmayayım diye yapabildiğim çekiliş bu. Gönül ister ki daha fazla dağıtmak. Yarın sponsor gelirse daha çok beraber yer içeriz. Bu kadar yapabiliyorum. Bir tane Trina. Yok, Raptor 9'u koymadık. Sponsorlu adamlar yapmıyor bunu demiş. Ben bilmiyorum. Ben diğer yayıncıları takip etmiyorum. Kim ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum da. EB9. EB9 burada abi. O diğer sayfada. Onu karıştırmayın. <laughs> İki tane Karivdis, 15 buz, 15 işte fragment. Fragmentler var dostlar. Araya birer tane her çizgiye, her satıra birer tane şey koyduk. Yapacak bir şey yok. Silver bar. İlerleyen zamanlar bunlar kalkar. Bu etkinliği dediğim gibi yarın bir gün bıçak düşürürüz mesela bu akşam. EE7 koyarım bu çantaya. Bul bakalıma. EE7 koyarız. HB7 koyarız. Patron çıldırdı deriz. Bir başlık atarız. Yalnız nickimi kimse fark etmedi. Nick değişti. NCS bastık. Ne mahcubu ya, seni görmek, görmek yeter diyor. O ne lan, illa bir şey mi alacağız? Boşuna. Olsun be Emre'cim. Ne yapalım? Orayı zaten karıştıracağım ben. Öyle açıp da şey olmayacak Beyza. Onu sürekli karıştıracağım her çekilişte bir. Sen katılmadın mı bizim bul bakalıma hiç? Denk gelmedin mi toprağım? Yok Salman bitti zaten ya. Draki bitti canım. Şu günlük çarkı feleğimizi çevir. Premium'a ihtiyacım var. Premium verir misin? Teşekkürler. Ver. Lan bari MS verseydin. Cage alım satımda çitin 9 set. Şimdi kafalığımız artı 5 kalmıştı. Kafalığımız artı 5 kalmıştı. Ona bir basmaya deneyelim. Bunları artı 6 yapabildik. Dün Mastodon'da 5M kasmıştık Mastodon'da. Çok güzel kastık bu arada Mastodon'da. Bir 40 dakika falan takıldık herhalde. Hakan'ım hoş geldin, iyi akşamlar. Evet, sıfırdan takılıyoruz. Rehber içerikli ya. Sıfırdan derken bir level'dan başlamadık yani. Bizimkisi rehber içerik. Üstümdekiler artı 3'tü işte. Takılar artı 4'tü. Daha ne olsun, ne kadar sıfır olsun. Asasımız saldık asası. Şimdi BP yapıyoruz işte. BP serüvenindeyiz. Sıfırdan öyle. YouTube için zaten bu. YouTube için. Kısa sürecek dostlar, YouTube için. Yeni başlayan oyuncu neler yapabilir, nasıl ilerler onu gösteriyoruz işte. Takılıyoruz işte, sohbet, muhabbet. YouTube'a video. Her şey YouTube için. Lan yakma, artı 6 lazım. Heh. Artı 6. STR basalım. Bonus basalım. Evet. Güzel. Ne oldu? Üstümdeki niye böyle oldu? Aleykümselam Murat, hoş geldin. Gelişme var mı? Rock yaptık işte. Şeyden MS'den Warrior Pendant düşürdüm. Artı 8 küpe düşürdük, aldık. Beltimiz artı 4 hala. Bu da artı 4. Şimdi artı 6 kafalık bastım. Mirage'imi artı 3 yapabildim. Ondan sonra devam işte. Takılıyoruz. Ne yapalım?
Bunu 7 olur mu? Tak. Aha 7 oldu. Güzel. Güzel güzel güzel. Hayırlı olsun. Kafalığımızı da 7 yaptık. Botumuz 7. Güzel. 7'ye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu da dursun abi. Temiz temiz. Çarın bugün şansı var ha. Öbür 6'yı da sağ demiş. Dursun şimdilik. Bu parçalarla sallarım onu da. Yakmalık diye atarız. Dün Raptor bastım. 9 Rebirth Raptor bastım dostlar. <laughs> Güzel para abi. Güzel para. 1 milyon neymiş abi ya? Ortak toplamışlardır aralarında, güçlerini birleştirmişlerdir. <laughs> Şimdi neyse biz çıktık. Serimize devam ediyoruz. Dostlar. Kalkansız böyle boş çarla yürümece. Su işlemiş, içeyim. Ha, Raptor'u takalım, aynen korkarlar. Doğru, korkarlar lan. Ürkütücü dururuz. Doğru. <laughs> Hoş geldin Eyren. 8 Raptor'dan kim korkacak lan? 9 olsa parlasaydı diyor. Korkarlar olsun, niye ya? Niye öyle dedin sen? Erkek bak, bir de bu erkek. Ama üstü şey. Ah. Korkmadılar. <laughs> Korkmuyorlarmış. Ha, tırmandı Raptor'a. <laughs> Fabrikadan yeni çıkmış bu. Nasıl kuruluyor kafalarda diyor kanka, değil mi diyor. Ne o Volkan kanka? İnsanlar mı? Çok tuhaf şeyler takılıyorlar, kuruyorlar kafalarında ya. Neler düşünmüşler kanka cidden. Hadi çekiliş diyor. Hadi daha var çekilişe, daha var. Daha yayını yeni açtık. Bir saat olmuş. Daha bir saat olmuş. Adam dön dedi ben gelene kadar. Biz de Mali satalım. Artı 6 MPR kalsak daha iyi olur ama paramız yok işte tabi. Heh, TS dedik, TS geldi.
Bunun tanesi 300-350K dostlar. Piyasası da hiçbir zaman ölmeyecek bir şey. TS Transformation Scroll. Çünkü Esland'da farm atan oyuncular bunu kullanıyor. Hepsi, çoğu. Burası 02 dostlar. 02'de de CZ alanı var. Savaş alanı. Burada CZ'de takılıyoruz. Adam geldi. Biz saldık abi. Slotun sahibi geldi. Büyüksün abi dedik. Bu kadar. Nasibimiz bu kadarmış. Lero hoş geldin. Selam. Ayıkos hoş geldin. Aleykümselam. Humansa geleyim. Vallahi Human. Human ama gitti ya. Gitti gitti. Çöktük slota. <laughs> Aykut hoş geldin. Yok, CZ'de gitmiyor Şopar. O 2008'lerde öyleydi. 2007'lerde öyleydi. Onu düzeltmişler. Onu düzeltmişler. Teşekkür ederim. Goblin'i oralarda bizi yaşatmazlar Leo'cum. Sen de Draha'yı özledin. Bizi Goblin'e takmaya çalışıyorsun ya. Ne değişik adamsın lan. <laughs> O 2008'deki işte ben de öyle diyorum ya Shopper. Ben de bırakmıştım. Çocukluğumuzun oyunu geri döndük işte. Ben de Beramus'ta oynamıştım. Öyle hard şeyi Knight'ı o zaman oynadık baba. Ben de bir aydır oynuyorum. Yeni başladım yani. Bir aydır Knight'tayım. Açtı ormancıyı müzeyyenden. <laughs> Ahmet aman diyeyim. Beynimizde sıkıntı var zaten, lezyon var. Alkol falan sigara kullanmıyoruz baba. Hayatta zor mücadele ediyoruz zaten. Bizi alkole malkole düşürme baba. Sağlığa zararlı. Aman diyeyim. Ben de en son Beramus kaldım. Var ya sıfırdan sadece pire ile zaman geçsin diye takılıyorum demiş. Nerede takılıyorsun? Vurdum ki. Şurada bir, bu da çekirdek gibi lan, bırakasım gel. Aha, öldük mü? Kalkanı takayım. Oğlum lan bu çarla da bunu kes.
Hoppa! Artı 4 belt var lan. Ulan ölmezsin be kardeşim şu çarada. <laughs> Ay ay. Sana diyor bir ara teklif gelir diyor. Rahat ol diyor. Bakacağız Sedat'cığım. Takılıyoruz işte. <laughs> İki ev aman diyeyim. RPR'mizi şeyimizi satıyorduk. Dur şu kalkan bizi tutuyor yine ya. 4.5 M. Artı 3 Mirage Sword'lu adamı kestik. Mitril 7 setli. Aa, BDV var ama BDV ayıp olur. Böyle BDV girilmez ya chat. Verirler teklif görürsün. Tamam seviliyorsun sen de Sedat'cığım. Kendine iyi bak. Haberleşiriz kardeşim. Canını sıkma öyle şeylere. Herkes kendine yakışanı yapar. Boş ver. Keyfini kaçırma yani bedavadan. Çekiyorum. Gözlerin diyor renginden neyi nereye koyduğun belli oluyor. Abi sen FBI ajanısın ya. O zaman hep bütün kasayı verelim al git ya. Sana feda olsun abi. Çekiyorum. 3, 2, 1 çektim. Avusama burada mısın? 1 ile 24 arası 30 saniyen var çabuk. F5 atın. Hızlı yazın. Aha demiş. Aleykümselam Mesut. Hoş geldin. Bul yaz. Küçük harflerle bul yazın. 14 demiş. Eyvah. Gitti mi? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aga be, Silver Bar kazan. Lan şu kadar ödülün arasından nasıl buldun Silver Bar'ı? Avusama. 02'deysen gel abi. Silver Bar kazandın. <laughs> 14'te o yüzden. 14 mü? Ha, DC Prime. Aynen kanka. <laughs> Ulan ya. Avsama çok iyi ya. Nasıl yapalım? Bana hediye yok.
Öyle olmaz. Çekiyorum. Çektim. Ahmet alt dire HVC. Burada mısın Ahmetciğim? Bugün abonelik geldi sana. Yazamıyordun. Telefon onayına takıldım dedin. Abonelik gelirse dedin. Hadi çekiliş dedin. Tabi tabi. Çekiliş bitene kadar Murat. Kasa bitene kadar. 1 ile 23 arası Ahmet. 1 ile 23 arası sayı. Rotsi'ye vereceğiz. Sen bilirsin Ahmet. Çıkanın adını okuma demiş. Evet, takip edin. Okumuyorum. Okumuyorum. Takip edin baba. Çekilişi takip edin. Lütfen. Bak JR saati yapmadık. Bir şey yapmadık. BDV yok. 7 demiş. O zaman 7'yi açtık. Ne var? 6, 7, 15 adet Gluttony kazandın. Fragment of Gluttony. Gel kanka al. Sen verirsin kanka. Bu sen kazandın. Sen istiyorsan ona verirsin. Gel. Murat hoş geldin. Aleykümselam gel. Bul yazın bul. Yeni gelen dostlarım. Çekilişe katılmak için bul yazın. Çektim. Unutuyorum. Ne yapayım? Pardon, unutuyorum dostlar. Takip edin lan. Unutuyorum. <laughs> Aha demiş lan. Söylemeseydim unutacağım. Aa, abonemizmiş ya. Tamam. Abonemizmiş. Unutma diyor. <laughs> Herkes ekmeğinde. Maça bakıyordum demiş. 9 demiş. Bakalım 9'da ne varmış. 6, 7, 8, 9. Aha bir aylık VIP kazandım bizden. Sait hoş geldin. Sağ ol Sait'cim, hoş geldin. Sorunsuz deli kademe bir abone oluyor. Kesene bereket, aramıza hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Abone ise okey yani. Ekrem 7 demiş. Bakalım 7'de ne var? 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trina'yı aldın lan. Rusya'dan diyor selamlar. <laughs> Aleyküm selam. He, sen Rusya'da DJ'ydin değil mi kankam? Gel hadi al. Trina'nı al gel. 2'ye birazdan geliyorum. Tamamdır. O zaman ben dizeyim. Hala gitmedi. DC Premium hala duruyor. Ekrem Trina kazanmıştı değil mi? Ekrem sen misin kanka? Ekrem sen misin? Ta. Chat'ten onaylar mısın kardeşim? Benim diye. Benim ben demiş Ekrem Güneş. Tamam. Trinan hayırlı olsun. Şimdiki kazanan Zero'dayım girebilirsem demiş. Tamam Mustafa Yentürk. Abi Sen sığmıyorsan aynen ben sığmam. Kalın gelirim abi. Sığmam. Çekiyorum. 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 Çektim. Postayla göndersin ama. Buradayım bu defa demiş. Evet sayı alalım. 6 demiş. Bakalım 6'da ne var? Bu ne şans diyor. Arkadaş AFK'ydı bak bir daha çıkmış. Ama abone işte. Hop 6'da silver var. Aga be. Blue Sky'cım üzdü. Raflar gerçek evet. Cem Reis. Raflar gerçek. 7 numara diyorum. DC Premium'u alıyorum demiş. 7 numara demiş. Aha demiş. Evet bakıyoruz. Tak. 6 7 aga be. 7'de 7 tane silver gemim var. Gel. 02'ye gel al. Ekrem'i verdik. Trina'yı verdik. Şimdi Jeolisi var.
Soldaki Uğur Erdem.
5 tane mavi kutu var. Reis John John benim demiş.
90-43.
John John'a 5 kutu değil mi?
Mustafa Can.
5 kutu John John. 90. 5 mavi kutuydu değil mi? 5 tane kutuydu herhalde ya. Aha 99 atladı. Scorpion. Hayırlı olsun. Tamam 5 tane kutuydu bu ya John John. Tamam verdim. Jeolisi kimindi? Jeolisi yazar mısın chatten Jeolisi'yi kazanan Mehmet miydi? Kimdi ya?
Mustafa.
Mustafa mıydı? Chatten yazar mısın abi? Böyle olmaz ama bak. Ha benim demiş. Nick şeyini söyle. Çara'nın nickini söyler misin? Mustafa. Dragon tamam. Verdim tamam. Tamam bitti herhalde. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şimdi çekiyorum. Çekmeye devam abi. Çekiyorum. 3, 2, 1. Tak. Aleyküm selam. Malafat hoş geldin. O nasıl nick lan oğlum? Doğru düzgün nick koysanız lan. Çekiliş var. Bul yazıyorsun. Adam evet 99 atladı. 400 kişi kazandı bu arada. Hep AFK'lar kardeşim. Bu ne böyle?
Bir demiş Eren. Dur kankacığım bir dakika ya. Eren 1 demiş. Erencim. Tak Iron Bow 7. Hayırlı uğurlu olsun. Eren 0 7'deyiz abi. Zero'da mısın? Erencim. Eren'e çıkmamış mıydı? Eren söylememişti. Çıkmıştı ama söylememişti. Ödül kazanınca bir daha kazanamıyor. Ayyakos. Bul yazıyorsun. Çete bul yazıyorsun etkinliğe katılmak için. Evde değilim demiş. Yayından sonra alsam olur mu demiş. Zero'da mısın? Tamam. Not alalım Can. Aleykümselam. 1 ile 7 arasında. 1 ile 7 arasında. Hep yeni takip et. Şans babacım ya, şans. Yeni takip eden şans. Bul yazacaksın, bul. Küçük harflerle bul. Kömür yaz geliyor, ne yapacaksın kömürü? 1 demiş. Bakıyoruz bir de ne var? 2 adet Superior Draki Box'ım var. Barbaros. 07'deyim. Zero'da oynuyorsan gel kankam. Burada mısın? İleriye yönelik diyor. Kralım demiş. Hayda. Hep zero dışı izleyicilere çıkıyor. Eyvah eyvah. DC Premium'u hala bulan yok. Evet, tekte Jewel aldık mı? He, Zero'dasın, etkinlik olsun. Tamam Barbaros'cum. Benim şansımı kıtlayacaksınız değil mi? İzlediniz beni Instagram'da Shorts'ta. Bu adam tekte alıyor. Ben bunu kırdırayım şekli. <laughs> O zaman yakala. Teklerin adamı. Tek Hellbreaker. Ben ne dedim? Tek atarım. <laughs> Oğlum klip almayın yeter lan. Sövüyorlar dümdüz lan. <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Ve arkadaşa kırdım ya. Battle Priest'te item çıkmadı. Arkadaşın şansına. O zaman ikinciyi kırıyorum. İkinci de gözünü seveyim. Neyse. O zaman kırıyorum. Korkarak kırıyorum bir şey atacak diye <laughs> artık. Tık. Complete. Vermedi. Kanka gel Hellbreaker'ını al. Hayırlı olsun Barbaros. Ha bir dakika, Barbaros'a şeyi vereceğim. Hellbreaker'ı vereceğim. Hellbreaker'ı vereceğim. Barbaros sende herhalde. Sende mi Barbaros?
Ben de demiş. Hayırlı olsun abi. Güle güle kullan. Sen o zaman kazanmışsın. Geçtik. I am Bedup Prime'ını bizde kullanmış. Kesenize bereket dostlar. Aramıza hoş geldiniz. Profesyonel abone olmuş. Prime'ını bizde kullanmış. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz dostlar. Aha, söyle bakalım, sayı söyle. 1 ile 3 arası Murat. Hayırlı olsun, hadi bakalım. 2 demiş. Bakalım ne var 2'de. Bakıyoruz. Tak. DC Premium Murat'a gitti. Tek attı lan. I am the Fiza. Adam bildi lan. Ya ne trolü Burak'cığım ya. Troll değil abi o. Evet, DC Premium hediye kazanan arkadaşa DC Premium'unu şey yapalım, teslim edelim. Sinirden. Sende mi? Bir dakika, bir chatten onayını alalım. Yanlış kişiye de vermeyelim. Geldim kankam demiş. Sende mi? Bende demiş. Kankacığım hayırlı olsun. Güle güle kullan.